Anton Çehov'un kısa oyunlarından Sayfiyede Yaz başlıyor.
Oh, hala zor nefes alıyorum. Evet, mesela bugünü ele alalım. Bildiğin gibi saat ondan dörde kadar dairedeydim. O korkunç sıcağın yanı sıra sivrisinekler, felaket bir düzensizlik, adeta kaos. Sekreter de izinli, öteki yardımcı ise balayında. Küçük memurlarsa sayfiye diye deli oluyorlar. Sonra aşk oyunları, amatör tiyatroculuklar, velhasıl hiçbirinden olumlu bir iş alamazsın. Üstelik ya sarhoşturlar ya da uykulu. Sekreterin işine bakan herifse sağır ve aşık. İş takip edenler de aptallaşmış bir halde sinirli sinirli dolaşıyorlar. Sadece şaşkınlık ve telaş, İmdat diye bağırasın gelir. Benim işime gelince de o da dolap beygirliği. Hep aynı şeyler. Rapor tavsiye, rapor tavsiye, al ver, al ver, tıpkı denizin gelgiti gibi. Gözlerin yuvalarından düşecekmiş gibi olur. Bir bardak daha su verir misin? Ah. Daireyi yorgun argın terk edersin. Yemek yiyip bir yatağa uzanmak istersin. Ama hatırlarsın ki yazdır. Tatil zamanı. Bu demektir ki sen paçavrasın. Bir sicim parçasısın. Kısacası bir esir. Peşinde koşulacak işler vardır çünkü. Sayfiyede charming. Adamın biri şehre mi inecek? İnmez olsun. Değil sadece karısı, bütün sayfiyedekiler sipariş verirler. Karımı terziye gönderip bluzunun önü çok geniş, omuzları çok dar olduğundan terzi kadına çıkışmamı tembihler. Küçük kızın ayakkabıları mutlaka değişmelidir. Baldız Hanım yirmi köpek değerinde kırmızı ipekle iki buçuk metrelik kordon ister. Dur sana alacağım şeyleri okuyayım. Bir abajur, bir kilo bonbon, beş köpeklik tarçın ve karanfil, Mişa için Hint yağı, beş kilo kesme şeker. Ayrıca apartmandan getirilecekler de var. Bakır tencere, şeker havanı, karbolik asit, on köpeklik pudra, yirmi şişe içecek, sirke ve komşu kızına seksen iki numara korse. Ve sakın unutma Mişa'nın kışlık paltosuyla lastiklerini. Of of. Bu sadece karıma ve aileme ait liste. Daha komşuların da listesi var. Allah kahretsin.
Anton Çehov'un kısa oyunlarından Sayfiyede Yaz devam edecek. Arkası yarın.